Hayatına hiç bakıp her şeyin sana karşı döndüğünü hissettin mi? Ne kadar çok denesen de her şey daha da mı dağılmaya başlıyor? Yaptığın tüm planlar, hayallerin, inandığın şeyler parmaklarından kayıp gitmiş gibi, geriye sadece boşluk kalmış gibi mi hissediyorsun? Bazen sanki Tanrı sessiz kalmış gibi, gökyüzü kapalıymış gibi, hiçbir dua tavandan geçemiyor gibi hissediyorsun. Ve o anlarda düşünmeye başlıyorsun. Belki hikayem bitti, belki benim için yeni bir bölüm yok. Ama sana her şeyi değiştirecek bir gerçeği söylememe izin ver. Eğer hala nefes alıyorsan, Tanrı hala yazıyor demektir. Birçok insanın anlamadığı şey, Tanrı'nın sessizliğinin onun yokluğu olmadığıdır. Bazen tam da bu anlarda seni şekillendiriyor, hazırlıyor. Büyük hikayeler spot ışıkları altında değil, kulislerde başlar. Yusuf sarayda başlamadı. Bir kuyuya atıldı. Kendi kardeşleri tarafından ihanete uğradı, köle olarak satıldı, hapishaneye unutuldu. Dışarıdan bakıldığında her şeyi kaybetmiş gibi görünüyordu. Ama o acının arkasında görünmeyen ellerin ördüğü daha büyük bir amaç vardı. Çünkü Yusuf'un hikayesi acı hakkında değildi, Tanrı'nın onunla ne yapacağı hakkındaydı. Ve seninle de aynı şey oluyor. Kaç kez haksızlığa uğradın, kaç kez her şeyi verdin ama yine de görmezden gelindin. Kaç kez herkesin yardımına koştun ama ihtiyacın olduğunda kimse yanına gelmedi, bu acıtır. Başkalarının ilerlediğini, büyüdüğünü, kazandığını görmek, senin durduğunu hissetmek acı verir. Yorgun uyanıyorsun, tükenmiş halde uyuyorsun ve yine de hiçbir şey değişmiyormuş gibi hissediyorsun. Ve işte o an tehlikeli düşünceler başlar. Belki ben sorunluyum, belki Tanrı beni unuttu. Ama gerçek farklıdır. Sen durmuyorsun, sen ekiliyorsun. Bir tohumun toprağa ekildiğinde ne olduğunu biliyor musun? Dışarıdan kaybolmuş gibi görünür, karanlık, sessiz, hayat belirtisi yok ama içinde dönüşüm başlamıştır. Kökler büyür, yapı oluşur. İman, acı kaybolduğunda değil, onunla ne yapacağımıza karar verdiğimizde yeniden yükselmeye başlar. Onun seni yok etmesine izin verebilirsin ya da onu daha yükseğe uçmak için yakıt olarak kullanabilirsin. Yusuf gibi ol, bir tohum gibi ol, Mandela gibi ol. Şu anki bölümü tüm hikayenin belirlemesine izin verme. Hayatının yazarı asla tamamlanmamış kitapları terk etmez. Eğer o hala yazıyorsa, bu demek oluyor ki en iyisi henüz gelmedi. Acının seni nasıl küçük hissettirdiğini hiç fark ettin mi? Günü ve geceyi nasıl içine işlediğini, sessizliği bile ağır bir yük haline getirdiğini. Dışarıdan iyi gözüken ama içi acı dolu olan insanlar vardır. O kadar sessizce çığlık atarlar ki kimse duymaz, kimse görmez.
Hiç böyle bir şey yaşadın mı? Uyanmak ama kalkacak gücün olmamak, nezaketen gülümsemek ama içinde paramparça olmak. Her şeyin yolunda olduğunu iddia etmek, çünkü gerçeği söylersen kimse anlamaz diye düşünmek, sonra gözyaşlarını yutarsın, acıya alışır ve fark etmeden onun bir parçası olduğuna inanırsın. Ama bu doğru değil. Acı senin kimliğin değil. O sadece bir geçiştir ve Tanrı bu geçişleri tanıklığa dönüştürür. İncil'de Eyüp bunun canlı örneğidir. Her şeyi vardı. Aile, sağlık, mal, güç ve birden her şeyini kaybetti. Tanrı'yı seven dürüst bir adam anlamadıkları bir acıyı yaşarken ağladı. Sordu, feryat etti ve bir süre Tanrı sessiz kaldı. Hiç böyle bir şey yaşadın mı? Dua ettin ve hiçbir şey duymadın mı? Feryat ettin ve gökyüzü sana uzak mıydı? Ama bak ne oldu? Eyüp pes etmedi. Anlamasa da sabırla bekledi. Ve sonunda Tanrı onu yeniden sağlığına kavuşturdu. Tanrı sadece kaybettiklerini geri vermekle kalmadı. Ona iki katını verdi. Daha fazla çocuk, daha fazla yaşam yılı, daha fazlası. Ama Tanrı'nın Eyüp'ün içindeki acı boyunca yarattığı şey, sonra verdiğinden çok daha değerliydi. Belki de şu anda bu sürecin içindesin. Belki sevdiğin birini kaybettin. Belki bir işini kaybettin, bir evliliği, yaşam isteğini. Belki ihanete uğradın, terk edildin, unutuldun ve derinlerde kimsenin ne hissettiğini anlamadığını düşünüyorsun. Ama birçok insan bunu hissediyor. Sadece kimse bunu söylemeye cesaret edemiyor. Hepimiz her zaman her şeyin yolunda olduğunu iddia ettiğimiz bir dünyada yaşıyoruz. Ama senin bunu yapmana gerek yok. Hissedebilirsin. Ağlayabilirsin. Tanrı'nın önünde zayıf olabilirsin. Çünkü O senin yerine güçlüdür. Lady Gaga'yı tanıyor musun? Bugün tüm dünyada tanınan bir isim ama ünlü olmadan önce birçok müzik şirketi tarafından reddedildi. Her hayırda korku yaşadı. Anksiyete krizi geçirdi. Düşük öz saygıdan muzdaripti. Küçük dairelerde yerlerde uyudu ve birçok kez vazgeçmeyi düşündü. Ama vazgeçmedi. Çünkü içinde ne olduğunu tam olarak anlamadığı bir şey vardı ama bu şey onu devam etmeye itti. Bugün milyonlarca insan onun acısıyla özdeşleşiyor ve senin hikayen de aynı şeyi yapabilir. Ünlü olmak için değil, özgür olmak için. Suçluluk duygusundan özgür, utançtan özgür, rol yapma yükünden özgür. Çevrende yaşadığın bir şeyi duymayı bekleyen kaç kişi olduğunu biliyor musun? Hikayenin başkalarını kurtarabileceğini düşündün mü? Acının, şu an yaşadığın acıyı yaşamakta olan birini iyileştirmek için kullanılabileceğini düşündün mü?
Tanrı acıyı boşa harcamaz. O, onu dönüştürür. Ve kendine sorman gereken soru şudur: yaşadıklarımın hepsiyle ne yapacağım? Onu gömebilir ve çürümeye bırakabilirsin ya da onu dikebilir ve büyümesine izin verebilirsin. Sana bir önerim var. Önümüzdeki 15 gün boyunca sana acı veren bir şey hatırladığında onunla ne öğrendiğini yaz, bir kağıda, bir not defterine, nerede istersen. Ve 15 günün sonunda yazdıklarını oku. Hiç fark etmeden ne kadar büyüdüğünü şaşkınlıkla göreceksin. Daha güçlü, daha empatik ve daha insancıl olmayı öğrendin. Çünkü acı son değil, acı dönüşümün başladığı yerdir. Tanrı'nın bakışından kaçan hiçbir acı yoktur. Tanrı'nın saymadığı hiçbir gözyaşı yoktur. O nelerden geçtiğini ve şu anda neler yaşadığını biliyor ve bunu seni cezalandırmak için değil, seni yükseltmek, sana güç vermek için kullanacak. Bir gün geriye dönüp baktığında şöyle diyeceksin: gerekliydi, acıttı ama beni şekillendirdi, beni yaraladı ama beni büyümeye, açmaya itti. Bugün seni ezip geçen şey, yarın başını dik tutmanın ve pes etmemek iyi ki başarmışım demenin sebebi olacak. Kolay olduğu için değil, çünkü sadık kaldın, çünkü inandın, çünkü karanlıkta bile güvendin ve bu acıyı tanıklığa dönüştüren şeydir. Kaç kez kimse gerçekten senin için önemli değilmiş gibi hissettin? Kaç kez kalabalık bir odada yer aldın ama içten içe tamamen yalnız hissettin? Sanki herkes senin içindekileri fark edemeyecek kadar meşguldü. Sanki seninle dünya arasında görünmeyen bir duvar varmış gibi konuşuyorsun ama kimse seni gerçekten duymuyor. İçinde çığlık atıyorsun ama kimse cevap vermiyor. Hiç başkalarıyla çevrili olsan bile kendini kimse görmüyormuş gibi hissettin mi? Bu zayıflık değil, bu yalnızlıktır. Sadece başkalarının varlığıyla çözülemeyen bir yalnızlık ancak seni gerçekten görebilen birinin varlığı ile çözülebilir. Davud'un ne demek olduğunu bildiği bir şey vardı. Samuel peygamber yeni bir kral meshetmek için Yişe'nin evine gittiğinde tüm oğulları çağrıldı. Sadece Davud çağrılmadı. O tarlada koyunları bekliyordu, görmezden gelindi, unutuldu, görünmeyen oldu. Kendi babası tarafından bu kadar önemli bir anı unutmak ne demek, hayal edebiliyor musun? Ama işte tam o tarlada, yalnız, insanların gözlerinden uzak, Tanrı onu hazırladı. Orada seyircisiz aslanları, ayıları öldürmeyi öğrendi. Orada spot ışıkları olmadan Tanrı'nın gönlüne uygun bir adam oldu. Belki sen de şu anda o yerdesin. Kimsenin seni görmediği bir yerde. Kimsenin senin çabalarını takdir etmediği bir yerde. Her şeyini verdiğin bir yerde ama sanki hiçbir şey geri gelmiyormuş gibi.
Belki etrafındaki herkese bakıyorsun ama kimse sana nasıl olduğunu sormuyor. Ama bunu duy, Tanrı'nın gözleri üzerindesin. Kimse seni görmediğinde bile seninle. Kendini tanıyamadığında bile Tanrı seni görüyor ve o seninle. Bunu yaz ve bir alışkanlık haline getir çünkü hayatındaki her günde Tanrı'nın izlerini ne kadar çok fark edersen, onun seni asla terk etmediğini o kadar çok anlayacaksın. Kutsal kitap şöyle der: beni anne babam terk etse de Rab beni kabul edecektir. Bu güzel bir metafor değil, bu bir gerçektir, bu bir vaattir. Belki şu anda kimsenin seninle ilgilenmediğini hissediyorsun ama sana şunu söylemeliyim, unutulmadın, yalnız değilsin. Tanrı seni kabul ediyor, Tanrı seni görüyor ve seni tükenmeyen bir sevgiyle seviyor. Yani bugün tarlan boş olsa da, kimse adını anmasa da, dünya seni görmese de, bil ki Tanrı seni bulmak için birini gönderdi. Ve Tanrı seni çağırdığında bu anonimlikten çıkıp amacını yaşamaya başlama zamanının geldiği anlamına gelir. O zamana kadar kimse seni görmese de sabırlı ol. Çünkü bütün gökler seni izliyor ve Tanrı gözlerinin henüz görmediği bir şey hazırlıyor. Ama kalbin bunu anlayacak ve her damla yaş, her sessiz gece, her yalnız hissettiğin günün buna değdiğini bileceksin. Kaç kez başarısız olmaktan korkarak denemekten vazgeçtin? Kaç kez kalbinde taşıdığın bir rüyaya, projeye, bir fikre bakıp devam etmemeye karar verdin çünkü yetersiz olduğunu hissettin. Ve o düşünce korkunç bir fısıldama gibi geldi. Ya denersem ve başarısız olursam? Ama ya işe yararsa, ya bu iman adımı hayatını değiştirecek olan şeyse? Sorun şu ki, çoğu zaman harekete geçmek için cesaret hissetmeyi bekleriz ama gerçek şu ki, cesaret hareket etmeye başladığımızda ortaya çıkar. Petrus, denizin sakinleşmesini beklemedi. O İsa'yı su üzerinde yürürken gördü, ona gelmek istedi ve güçlü rüzgara rağmen kayıktan bir adım attı. Bu, bunu yapan tek havariydi. Evet, batmıştı ama su üzerinde yürüme deneyimini yaşayan tek kişiydi. Bazen korku hala orada kalacak, o kaybolmaz. Ama onu seni kontrol etmesine izin vermemeyi seçebilirsin. Ne kadar çok fırsatı yeterince iyi olmadığını düşündüğün için kaçırdın. Kaç kez başkalarıyla kendini kıyasladın ve yeterli olmadığını düşündün. Yeterince yetenekli, yeterince güzel, yeterince deneyimli olmadığını ve bu döngü acımasızdır. Çünkü ne kadar çok kıyaslarsan o kadar çok kendini felç edersin. Ama sana bugün duyman gereken bir şey söyleyeyim. Başlamak için mükemmel olman gerekmiyor. Sadece istekli olman gerek. Çünkü Tanrı en yeteneklileri seçmez. O, Evet diyenleri donatır. Musa kendisini yetersiz görüyordu. İyi konuşamadığını ve kimsenin onu dinlemeyeceğini söylüyordu. Ama Tanrı onu seçti. Gidyon evindeki en küçük kişi olarak kendisini önemsiz görüyordu. Ama Tanrı onunla bütün bir orduyu yendi. Deseni görebiliyor musun? Tanrı her zaman beklenmedik kişileri seçer. Çünkü dünyaya bunun insan gücüyle değil, iman gücüyle olduğunu göstermek ister. Hazır hissetmeyi beklemeyi bırak. Çünkü dürüst olmak gerekirse asla tamamen hazır hissetmeyiz. Her zaman bir karın ağrısı olacaktır. Her zaman işe yaramayabileceğini söyleyen bir ses olacaktır. Ama işte burada seçim devreye giriyor. O sesi dinlemeyi mi seçiyorsun, yoksa korkma çünkü ben seninleyim diyen Tanrı'nın sesini mi dinliyorsun? Yapamayacağını düşündüğün zamanları hatırla ve başardın. Kazandığın savaşları hatırla. Her şey kapalıyken açılan kapıları hatırla. Bu şans değildi. Bu inançtı, bu azimdir, bu lütuftu ve aynı güç hala içindedir. Bu yüzden sana bir meydan okuma sunmak istiyorum. 21 gün boyunca korku seni durdurmaya çalıştığında onu yaz. Korktuğun şeyi yaz ve yanında korkuya rağmen yapabileceğin küçük bir eylem yaz. Belki bir özgeçmiş göndermek, bir video kaydetmek, yardım istemek, telefon açmak, karar vermek. Her gün harekete geçtiğinde korkunun gücünü kaybettiğini göreceksin ve bu 21 günün sonunda geriye bakıp ne kadar yol kat ettiğini fark edeceksin. Bunu korkusuz olduğun için değil ama korkuyla birlikte yürümeyi öğrendiğin için. Sen büyük şeyler için yaratıldın. Tanrı'nın senin için hazırladığı şey şu an gördüğünden çok daha büyük. Ama bunu ancak tekneye veda etmeye karar verirsen keşfedeceksin. Yüzmeyi bilmen gerekmiyor. İsa fırtınanın ortasında seni bekliyor. Elini uzat. İlk adımı at ve rüzgar sert ese de unutma. İnançla batmak hayat boyu korkuyla donmuş şekilde durmaktan çok daha iyidir. Zemin şu anda görünmeyebilir. Ama güvenip adım attığında Tanrı'nın ayaklarının basacağı yeri zaten hazırladığını fark edeceksin. Belki şu anda, tam bu anda gözlerin yaşlarla dolmuş, göğsünde açıklayamadığın bir baskı hissediyorsun. Belki de birinin sonunda gizlemeye çalıştığın ama kendinden bile sakladığın şeyi kelimelere döktüğünü hissediyorsun. Sanki duyduğun her şey ruhunun aynasıymış gibi. Ve öyle, çünkü bu mesaj rastgele gelmedi. Bu mesaj seni ulaşmak için geldi. Tam sana. Tam sana pes etmeyi düşündüğün için. Tam sana dışarıdan gülümsediğin ama içeride kanadığın için. Sana yataktan kalkmak bir savaş gibi görünen için.
Sana her şeyin yolunda olduğunu söylemeye alıştığın ama içinden yardım istediğin için hala burada olmanın nedenini biliyor musun? Çünkü Tanrı seni terk etmedi. Tüm dünya sırtını dönse de, arkadaşların kaybolsa da, hiç kimse gözyaşlarını görmese de Tanrı gördü. O gece sessizce ağladığında oradaydı. O aynaya bakıp kendini tanıyamadığında oradaydı. O düşük sesle dua edip bir işaret istediğinde oradaydı. Ve belki bu mesaj o işarettir. Sen sana yapılan şey değilsin. Sen yaptığın hatalar değilsin. Sen kaybettiklerin değilsin. Sen içinde bir hikaye taşıyan birisin. O hikaye hala yaratıcının elleriyle yazılıyor. Ve bu hikaye acıda bitmez. Oradan başlar ve sonra orada filizlenir. Çok şeyi aştın, çok şey dayanabilirsin. Kimse bilmediği zamanlarda içsel bir mücadele verdin. Ve bu içinde senin bile tam olarak bilmediğin bir gücün olduğunu gösteriyor. Bu güç Tanrı'dan gelir. Gelir seni terk etmeyen bir sevgiden. Hatta kırıldığını hissettiğinde bile seni bırakmayan bir sevgiden. Gelir hala ayakta duran bir amaçtan, senin artık hissetmediğin bir amaçtan. O yüzden lütfen pes etme. Bugün değil, şimdi değil. Tanrı'nın hayatında yapacağı her şeyden sonra değil. Dünya senin hikayene ihtiyaç duyuyor. Biri senin tanıklığınla iyileşecek, biri hayatta kalacak çünkü sen devam etme cesaretini gösterdin. Ve eğer bugün yapabileceğin tek şey ağlamaksa, ağla. Ama Tanrı'nın elini bırakma. Çünkü O hiçbir zaman elini bırakmadı. Yeniden sahte bir gülümseme olmadan gülümseyeceksin. Geriye bakacak ve her şeyin daha büyük bir planın parçası olduğunu anlayacaksın. Hasat zamanını yaşayacaksın çünkü acı zamanında vazgeçmedin. Her şey dur demek isterken sen devam ettin. Şimdi derin bir nefes al. Bu görünmeyen sarılmayı hisset. O Tanrı seni seviyor, seni seçti. O kalbine nazikçe şöyle fısıldıyor. Oğlum, kızım, ben buradayım, hep buradaydım ve asla gitmeyeceğim. Yaşadığın her şey, dayanmak zorunda kaldığın her şey büyük bir amacın parçasıydı. Şimdi gücünü fark edeceksin ve bu zorlu yolun seni nasıl hazırladığını anlayacaksın. Her adımda yalnız hissettiğinde Tanrı oradaydı. Seni destekliyordu ve sana güç veriyordu. Kimse seni umursamıyormuş gibi hissetsen de. Şimdi zamanın geldi. Çok uzun zaman önce belirlenen zaman kazanacaksın, meyve vereceksin ve Tanrı'nın senin için hazırladığı tüm nimetleri göreceksin. Ektiğin her şey şimdi büyüyecek. Geçirdiğin her çaba ve her acı şimdi yeni bir başlangıca doğru yol alıyor. İmanın, umudun ve mücadelen şimdi tamamen yenilenecek. Tanrı'nın senin için hazırladığı ne kadar büyük planlar olduğunu göreceksin.
Şimdi kalbin güvenle doldu çünkü Tanrı'nın seni asla terk etmediğini biliyorsun. O her zaman seninle ve seni asla yalnız bırakmayacak. Hayatındaki her acı ve gözyaşından sonra Tanrı sana şimdi barışı ve nimetleri veriyor. Onun senin için hazırladığı her şeyi alacaksın. İşte bu yüzden asla pes etmedin ve işte şimdi Tanrı'nın senin için yazdığı her şeyi göreceksin. Yolculuğun daha yeni başlıyor.